Alparslan. Ne yiyorsun? Ne yiyorsun?
Çiçi.
Şeftali.
Hı?
Şeftali. Niye attın?
Hı?
Niye attın?
Da.
Niye attın şeftaliyi?
Hı?
Güzel ye. Dökmeden ye. Hı, aferin.
Akat.
Alkış. Tamam yine ye.
Hı?
Yine ye.
Ye.
Bekle. Yine ye. Sen sevdin mi şeftaliyi?
Hı?
Güzel mi? Ha?
Harika.
Harika mı? Beğendin mi? Hayır atma. Niye atıyorsun?
Hı?
Niye atıyorsun?
Kapıda.
Atılır mı öyle ama? Bak ay günah. Atılmaz öyle.
Kona.
Günah tabii.
Ayıp.
Ayıp. Sonuna kadar ye.
Ha?
Öyle atma tamam mı? Güzel ye. Hadi. Şeftali meyveni ye.
Aka.
Evet. Kayısı da var orada bak.
Hı.
Hmm. Harika mı? Oğlum niye atıyorsun?
Güzel.
Öyle olmaz ama. Olmaz. Alparslan.
Hı.
Öyle olmaz. Atılmaz öyle.
Hı. Hı. Hayır.
Hadi meyveye sonra uyuyacağız. Öğlen uykusu. Oğlum sen niye atıyorsun?
Yapta. Hı.
Atılır mı öyle?
Nigo.
Hani yine koy. Hepsini attın zaten.
Hı?
İki tane kestim, ikisini de attın.
Hı?
Attın ikisini de. Bak. Şuraya bak. Bu mu yani? Böyle mi yeniyor? Öyle mi yeniyor?
Nigo.
Hayır koymayacağım. Atıyorsun. Yemiyorsun.
Nigo ya.
Yine koyacağım.
Hı?
Ben sana küçük küçük keseyim o zaman. Daha güzel rahat yersin. Ha? Alparslan. Oğlum niye atıyorsun?
Adeda.
Çok ayıp. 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 Alparslan yapma.
Ye.
Annene muz al dedim. Sana şeftali almış. Bak şimdi. Ah.
Çatalı çıkar ağzına. Ver çatalı, tamam bitti.
Nego.
Tam koyacağım, ver. Ver. Çatalı ver.
Hı?
Bunlar ne olacak şimdi? Bunlar ne olacak? Hepsini attık. Hepsini attın bak şuraya. Bak buraya bak, hepsini atmışsın. Bak bak. Bak buraya bak. Bak bak. Bak hep attın bak. Bak hep buralara attın bak. Yerlere de attın.
Bak.
E bak sen attın, ben mi attım? Niye attın Alparslan?
Anne.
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 Ha?
Anne.
Kim attı onları?
Anne.
Yalan mı söylüyorsun Alparslan? Çok ayıp. Alparslan attı değil mi?
Hı?
Sen attın.
Lan.
Aha, sen attın. Ben attım de. Kim attı?
Adada.
Aa, evet Alparslan attı. Ben attım de. Tamam. Nereye gidiyorsun?
Atta.
Nereye? Düşersin.
Ne koca?
Ha?
Ne koca?
Yine koymayacağım. Hep döktün zaten.
Dede.
Elleri silmeyeceğiz mi?
Ha?
Eller. Bak benim elimde batırdın.
Tapattı. Mamaca, avaca,
Mama alacağım.
aba, aca,
Araba alacağız. Al ellerini sil. Sil elini, ağzını sil.
vaca,
Sil sil güzel sil. Güzel güzel sil.
anne,
Aferin anneanne. Anneannem. Heh, ağzını da sil. Aferin oğlum. Ama böyle atılmaz, tamam mı Alparslan? Bir daha böyle atma, tamam? Çok ayıp. Sil ağzını güzel sil. Aferin. Ne yapıyorsun sen? Alparslan. Ne yapıyorsun?
Hocam.
Ne yapıyorsun? Ha, aferin. Öz temizliğini yapıyorsun.
Cat, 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 cat.
Ha. Masayı da silecek mi?
Mama.
Ya bak peçete vereceğim, masayı da sil. Dur. Bekle, masayı sileceğim şimdi.
Önce, önce,
Başka yere de döktün mü?
önce,
Nereye nereye nereye?
Acam, acam, önce, bay, bay, bay,
Ha? Ne alacaksın? Al. Ay oraya da attım. Dur dur alacağım ben onu.
önce,
Alacağım ben onu da alacağım, bekle.
Alparslan.
Oldu.
Alparslan.
Oldu annem ya.
Ne oldu anneanne?
Daça.
Ne?
Daça.
Ne yapacaksın?
Daça. Daça.
Ne? Bir daha söyle. Bir daha söyle.
Daça.
Ne akya?
He?
Buranın hali? Bak. Bak hep batırdım burayı.
Bak.
Ne bak?
Yedi.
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 Mama.
Yeme.
Mama.
Mehmet dayı geldi mi akşam size?
Pizza.
Size geldi mi dayı? Pizza mı yediniz?
Pizza. He?
Pizza mı yediniz?
Anne.
Anne pizza mı yaptı?
Baba.
Baba? Kim yaptı pizzayı?
Annem. Ahmet.
Ahmet mi yaptı? Kim yaptı pizzayı? Kim yaptı pizzayı?
Ahmet.
Ahmet. Özlem?
Evet.
Evet.
Annem orada.
Sen de yaptın mı?
Evet.
Beraber mi yaptınız?
Burada.
He?
Burada.
Burada. Beraber mi yaptınız Alparslan?
Burada anne.
He?
A?
Beraber mi yaptınız?
Burada.
Bu da. Bak bak buraya bak. Bak hep dökmüşüm. Bak hep çöp oldu. Bak gördün mü? Bak.
Tatya. Tatya.
Bir dilim meyve yedin, her yere batırdın.
Tatya.
Ha?
Tatya.
Ne?
Ne?
Ni?
Mi.
Ni? Ama atma, öyle atılır mı?
Ya, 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 ya.
Vih vih vih. Niye atıyorsun vih vih?
Evet.
Ah. Atma tamam bebeğim.
Ya.
At, yok atılmaz. Oyuncaklar atılmaz.
A.
Atılmaz.
Sabah.
Sabah da atılmaz.
Sabah.
Atılmaz. Attı. Düştü bak. Düştü ya, o canı acımıştır onun belki.
Hı?
Düştü acır. Ağlar. Ağlar mı?
A.
Öyle atılmaz. Oyuncaklar kırılır.
B. D. D.
Doktor?
C.
Evet, doktor gidecek. Kim gidecek doktora?
Hı?
Kim gidecek doktora?
Un, iki,
Alparslan.
A.
Beni doktora götürdün mü sen?
A.
Götürdün mü anneanneyi doktora?
A.
Anneanneyi doktora götürdün.
Anne do gitti.
Anneanne doktor gitti.
Anne de. Anne de.
Kim oynadı?
Adı da.
Alparslan oynadı. Nasıl oynadı? Öyle mi oynadın? Nerede oynadın? Düğünde mi? Sude ablanın düğünde oynadın mı sen?
Evet.
Evet, oynamış Alparslan.
Ada ba.
Nasıl oynadın?
Ba diş. Diş. De.
Bir. Öyle mi oynadın? Sude ablanın düğünde nasıl oynadın sen?
O da.
Göster bakayım.
A.
Aa, atma. Hayır atma. Atma. Oyuncak atılmaz ama.
Do. Do.
Oyuncaklara zarar vermek yok.
Do. Do.
Doktor gideceğim.
Ya.
Kim gitmiş doktora?
Hı?
Kim gitmiş doktora?
Anne.
Anneanne.
Adı da.
Ateten.
Gitti adama.
Atetem'e gitti.
Anam. Ma.
Anne.
Nam yam.
Nyam nyam.
Ma. Ma.
E sen nereye geldin benim kucağıma?
Hı?
Benim kucağıma niye geldin sen şimdi?
A.
O zaman bay bay yap.
Bye bye.
Öpücük at.
Kota bota bota.
Nerede pata pata?
Go go.
Nereye koyayım?
Atatu.
Atato.
Atatabu.
Nereye geldin sen? Niye benim kucağıma geldin sen şimdi?
Be. Hı?
Ha? Niye benim kucağıma geldin? Sen ne yapıyorsun? Resim mi çekiyorsun? Dur tamam.
Anne.
Tamam.